Meclisi öne alalım. Evet, alkışlayalım. Kendisine ödülünü vermek üzere Manavgat Ziraat Odası Başkanı Sayın Rasim Metin'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Ben de girmek istemiyordum. Bu sene öyle zorladılar. 10 yılda istemiyordum aslında. Artık bitireyim dedim. Ama bitiremedim. Bu sefer bitireceğim artık. Artık daha başkaları bayraklarını
Gençlere bırakalım bayrağı diyorsunuz yani.
Sevim abla da genç.
İnşallah arkadaşım inşallah Türkiye finalde en
Antalya'mızın
Birincimize dönelim. Sizin duygularınızı alalım.
duygularım çok mutluyum.
Evet, yarışmacıları desteklemek için ne güzel ki oda başkanımız ilçeden buralara kadar gelmiş.
Bekliyordum aslında ama çok zorlandım. Sevim abla gibi bir rakibim olunca çok zorlandım. Yani hep hayal ediyordum.
Buyurun efendim.
Ama Türkiye birinciliğini hayal ediyorum. Yani Karaman'ı da geçtim de <laughs> Türkiye birinciliğini hayal ediyorum.
Peki Antalya olarak sizden bekliyoruz artık.
Evet, Antalya'mızı duyuracağım. Antalya'mızı, Demre'mizi, Köşkerler köyümüzü özellikle.
Teşekkürler, kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
İnşallah alırsın yani. İnşallah.